Bir çiçeğe baktın. Dikkat et misale. Bir çiçek çıktı, çiçeğe baktın. Dedin ki ne kadar güzel bir çiçek. Şimdi ne oldu? Çiçeğin tabiatı yani enesini gördün. Ne güzel bir çiçek. Çiçeği de çok övdün burada. Ama bu aslında o çiçeğe hakarettir. Onun hukukuna da zulümdür. Çünkü neticede ne översen öv, dedin ki bir çiçek, ne güzel bir çiçek. Çiçek ne yani? Kalıbıyla değerli olsa ne kadar olur yani bunun değeri. Ama desen ki ne güzel yapılmış, ne güzel saniine delalet ediyor desen, mülkü Allah'a vererek baksan, o zaman o çiçek önemli bir vazifede çalışıyor. Nedir? Ezeli ve ebedi, vacibül vücut bir zatın esmasının tecelligahıdır. Onun bir sanatıdır. Bir an bile yaşasa ezeli ve ebedi bir zatı gösteriyor. Ona hizmet ediyor. Sana Allahu Teala sana o çiçekle kendini bildiriyor. Ne kadar kutsal bir vazife yapıyor değil mi o zaman o çiçek? Şimdi fenciler, tabiatçılar da alemi güya övüyorlar. Ve de hatta diyorlar işte doğayı sevelim, doğayı koruyalım. Şimdi öyle sözleri de duyuyorsunuz. Hatta işte överler güneş böyle, şu şeydeki sanat böyle acayiptir. Eskiden hani insanlar bu kadar bilgili değildi, daha cahildiler fen noktasında. Şimdi her şeyini incelemişler, işte bak bunda böyle sanat var filan. Ne kadar överse övsün, bu övgülerin hepsi onlara hakarettir. Yani şimdi şöyle diyeyimse, bir dünyaca ünlü bir ressam bir resim yapmış, böyle acı bir resim yapmış. Şimdi sen o ressamı överken desen ki ya bu da, baktım böyle resme baktım, bunu yapan adam gerçekten iyi bir badanacıymış desen. Yani onu badanaya çevirsen. Şimdi övüyor musun, yeriyor musun? Şimdi bu sanat, bu övmek midir yani? Şimdi güya bunlar alemi övüyorlar. Ne kadar güzel bir çiçek, ne kadar böyle acayip bir ağaçtır. Ama neticede ağaç diyorsun buna. Basit maddesine veriyorsun. Bu övmek değil ki, bu hakarettir.
Bir padişahın küçük bir askeri hariçte bir şahtan daha büyüktür. Yani o padişaha mensup olmayan bir şahtan daha büyüktür. Nasıl? Gelir, o şahı esir eder, bakarsın o padişahın bir askeri mağlup olmuş o şahın koluna kelepçeyi vurur, bağlar götürür. Cenab-ı Hakk'ın bir abdi olmak, onun bir abdi olmak, küçük bir abdi, Allah'a intisabı olmayan en büyük mahluk olmaktan daha büyüktür. Kendi zatı namına ne kıymeti? Onun için kainat onlardan davacıdır. Bak bunu gösteren bir hadis-i şerifte ne diyor? Güneş haşirde, ahirette diyor ki Ya Rabbi beni cehenneme koy. O bana ibadet edenleri onları da bana ver yakayım. Yani benim gibi bir abdi musahharı itaatsizlikle itham eden onları, o adamları yakayım diyor. Halbuki bunlar güneşe ibadet ediyordular. İbadetten daha öte bir övmek var mıdır? Ama onu övgü kabul etmedi, hakaret kabul etti. Bütün hukukuna zulmediyor. Şirk onun için büyük bir zulümdür. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Affı mümkün değil o zulüm dediği için. Dünyada tövbe ederse ayrı ama o tövbesiz giderse Allah-u Teala affetmez. Bir lokma rızık geldi sana. O lokma rızık, bir lokma üzerinde bütün kainatın emeği var. Semavat ve arz çalışmış, bahar olmuş, toprak çalışmış, nebatat çalışmış. Bütün alemin orada emeği var. Ta gelmiş sana bir lokma olmuş. Sen de onu yiyorsun ta ki Allah'ın samediyetine aynedarlık yapasın. Şükredesin. Bak neticede vereceği ürün, bu sistemin, bu fabrikanın vereceği ürün senin tesbih ve hamdindir. O Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi kelimat bu kainatın en mukaddes, kutsi, yüksek meyveleridir, neticeleridir. Bunu dediğin anda sen Allah namına yediğinde ve şükrettiğinde, namaza durduğunda onun kuvvetiyle bütün alem seninle ibadet etmiş oluyor. Çünkü senin ibadetine sebeptir. Sen de bunları görüp namazda İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyerek biz yalnız, biz hepimiz yalnız sana ibadet ederiz diyerek onların ibadetini Allah'a takdim ediyorsun. Ama eğer adam burada şükretmezse Ondan sonra küfre isyana girse, fıska sefaate girse, peki o güneş demeyecek mi ben onun için mi bunu pişirdim bu rızıkları? Arz demeyecek mi ben sen böyle günah işleyesin diye mi ben seni taşıdım? Bütün alemin hukukuna tecavüz edersin. Onun için sakın deme ben istediğimi kendime göre hareket ederim. Ben sadece benim yani benden mesulüm. Beşeri hukukta bile bir başkasının hukukuna tecavüz etmeye hakkın yoktur değil mi? Sen bu alemde yaşıyorsun. Yerden gökten istifade ediyorsun. Allah'ın dediği gibi ya ma'şerel cinni vel insi in istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ardı fenfuzu. Ey ins ve cin, eğer bana itaat etmiyorsanız o zaman benim mülkümden çıkın. Çıkın semavat ve arzın aktarından. Benim mülkümde durup bana isyan edemezsiniz. Diyemezsin ben tek kendim varım, istediğim gibi hareket ederim diyemezsin. Ya Allah'a itaat edeceksin bütün kainatın Rabbine, yoksa bütün alemin hukukuna tecavüz edersin. Kur'an'ın söylediği bu vecihten olaya bakmayınca diyor ki adam yahu kafirdir de kimseye bir zulmü yoktur. Kime ne yapmış diyor. Çünkü on, olayı da kendi enesi açısından bakıyor sadece. Kendine zararı yoksa o çok masum birisidir. Kendine olan zarar ve menfaatine göre. Allah hepimizi muhafaza eylesin.